Arkadaşlar merhaba. Bugünün bültenine ve yarın bültenine bir göz gezdirelim. Bugün 10 Mart 2022 bülteniyle karşınızdayız. Bugün 16 maç var. Doğru kaydırdığımız zaman da yarın da 70 maç var tam. Cumartesi günün bülteni bayağı kalabalık. Ona da şimdiden göz atabilirsiniz istatistiklere. 16 maçta hemen korner istatistiklerine bir göz atalım. Belçika Ligi'nde, Hollanda Ligi'nde, İngiltere Championship'te, Fransa'da, Avusturya 2'de ve de Almanya Bundesliga'nın alt liginde, İspanya'da bir, Portekiz'de bir, Türkiye'de bir, Serie B'de bir maçımız var. Ohleuven Union Saint maçı maç sonu 9.5 korner üstü. Son 20-40 maçın 20'sinden fazlasında 9.5 üst bitmiş. Ohleuven Union Saint maçında bu iki takımın korner korelasyonu göz alındığında son 40 maçın içinde 20'den fazlası maç sonu 9.5 üst kornerle sonuçlanmış. Zaten gördüğünüz gibi de şurada üstüne geldiği zaman son 40 maçın maç sonu ortalaması da 10 yanıyor. Birbirini destekleyen işaretler, istatistikler. Ohleuven'in son maçlarına baktığımız zaman 10, 9, 10 var. Yine 9 var. Arada bir yine çok bol kornerle geçmiş bir maçı var da. İlk yarıdan 10 korner çıkmış. İkinci yarı 13 korner olmuş. Union Saint'e bakalım. 16 korner, 12 korner, 4 korner, 9 korner, 10 korner. Yine maç sonu 9.5 üstün üzerinde korner istatistiği bize sağlamış Union Saint'te kendi maçlarında. Bu maçta istatistikler baz alındığında maç sonu 9.5 üst ideal tercih olarak çıkabilir. Tabii ki burada bu kararı sizin vermeniz gerekiyor. Maçın durumu, hava şartları, form durumu. Bunlara sizin ya da bu maçın kornerli geçip geçmeyeceği hakkındaki görüşünüz. Bunlar önemli. Kornermatik sadece iki takımın son 40 maçının korner analizini çıkartıyor. Buradakiler bir tahmin değil. Buradakiler sadece bir istatistik. Onu lütfen göz önünde bulundurun. Cambuur Ajax maçı var. Orada da aynı şekilde son 40 maçın ortalaması 10'muş bu iki takım arasındaki korelasyon göz alındığında. Farklı olarak yukarıdan ilk yarı 4.5 üst sinyali de yanmış. Bu demek oluyor ki 20 maçtan fazla ilk yarı 4.5 üst bitmiş. Son 40 maçın içinde 20'den fazlası ilk yarı 4.5 üst bitmiş. Hemen Cambuur'un istatistiklerine bakalım. Gördüğünüz gibi 9'a 5, 6'ya 5, 4'e 1, 6'ya 2, 10'a 5. İlk yarılardan da 6'ya 2, 5'e 2, 2'ye 1, 2'ye 1, 3'e 5. Bu istatistiği bize doğru olduğunu kanıtlayan, yani bizim de son maçlardaki Korner bolluğunu ilk yarıdan görüyorsunuz. Aynı şekilde Ajax'a bakalım. Ajax 9'a 3 ilk yarı 4'e 2 bitmiş kornerlerde. AZ maçında 1'e 1 hiç korner çıkmamış gördüğünüz gibi. Go Ahead maçında 4'e 1 2'ye 8 ilk yarı maç sonu olarak. Benfica maçında 7'ye 2 bitmiş. Willem 2 maçında 12'ye 2 bitmiş kornerler. İlk yarıdan da 7 korner çıkmış. Ajax maçı da bu şekilde. West Bromwich Albion Huddersfield Town maçı var. Burada ilk yarı genel korner ortalaması 4, maç sonu 9 korner ortalamasıyla bu iki takımın korner istatistiği çıkmış. Bu 40 maçın içinde 20'den fazla ilk yarı 4.5, 9.5 ya da her iki maçın da bittiği öyle bir istatistik çıkmamış, yokmuş. Yine de bakalım korner istatistiklerine. 7 korner, 11 korner, 5, 8, 10 korner. Hudders'a bakalım. 8, 8, 8, 13, 14 korner çıkmış. Son maçlarda aslında korner olarak bir artım var. Bundan önce son 10 maça baksak, 15'e baksak bunlar bu korner ortalamaları daha düşüktür. Yani bu iki takım arasında bundan sonra oynanacak yine bir bol kornerli maçta belki sinyal olarak 9.5 üst öne çıkabilir. Çünkü geçmiş maçlarla beraber değerlendiriliyor. O yüzden biz buraya son maçlarını koyuyoruz ki sizin de bir bilginiz olsun. Bir görün. Hangi maçta kaç korner atmış, evde deplasmanda kaç korner atmış. Bu bilgileri de size sağlıyoruz istatistiklerin yanında. Yani bu maç istatistik olarak korner beklentisinin düşük. Yine maksimum 9 kornerin çıkabileceği bir bahis olarak göz önüne alabiliriz. Ama Kornermatik'in istatistik analizinde böyle bir sonuç çıkmış. Lille'in Saint-Étienne maçı var. Aynı şekilde. Maç sonu 9.5 korner işareti yapmış. 20'den fazla maçta bittiğini gösteren. İlk yarı maç sonu genel korner ortalaması 4'e 9. Lille hemen bakalım. Son maçlarına 5 korner, 10 korner, 10 korner, 11 korner, 10 korner. Son maçlarda 9.5 barımı açılmış. Saint-Étienne'ye bakalım. Orada da son maçlarda 15 korner, 11 korner, 7 korner, 9 korner, 11 korner. Yine 9.5'un üstünü geçen 3 maçı görüyoruz son 5 maçında. Özellikle kendi evinde oynadığı maçlarda gördüğünüz gibi Saint-Étienne Metz'e karşı 12 korner, Montpellier'e karşı 11 korner atmış. Strasbourg maçında sadece 3 kornerde kalmış. Bu maçta 9.5 üst son 40 maçın içinde 20 maçtan fazlası büyük takımın korelasyon, korner korelasyonu dikkate alındığında 9.5 üst bitmiş. Böyle bir bilgi sunmuş bize kornermatik istatistik olarak. Ancak genel korner ortalaması maç sonu 9. Onu da hemen şuradan görebilirsiniz. Avusturya 2 yasal bahis olarak korner açılmıyor. Çok az zaten bahis açılıyor herhalde. Lige hiç açılmıyor. Burada da Juniors ve Vorwärts maçı var. İlk yarı genel korner ortalaması 5, maç sonu 11. Bütün sinyallerimiz yanıyor. Kornerlere de baktığımız zaman gördüğünüz gibi 8'e 8, 6'ya 6, 6'ya 5, 10'a 5, 2'ye 9, 8'e 2, 8'e 6, 4'e 2, 3'e 2, 11'e 1 gibi Kornerler olmuş. Bol kornerli zaten sinyallerimizde bunu anlayabiliyoruz. Hem ilk yarı 4.5 üst 20 maçtan fazla bitmiş. 9.5 üst yine 20 maçtan fazla bitmiş. Hem de aynı şekilde 20 maçtan fazlasında hem ilk yarı 4.5 üst hem de maç sonu 9.5 üst bitmiş. Güzel bir maça benziyor. Yine bu günün öne çıkan maçı. Bakalım hemen bir günün öne çıkan tek maçı, evet. Bunu da takip edebilirsiniz. Juniors Vorwärts maçı Avusturya 2'de saat 8.30'da bugünün öne çıkan maçı. Aynı ligden Liefering Avusturya Wien 2. İlk yarı 5 maç sonu 10 korner ortalaması. İlk yarı 4.5 üst maç sonu 9.5 üst. 20 maçtan fazla bitmiş son 40 maç içinde. Greuther Kapfenberg maçı. İlk yarı 4 korner ortalaması, maç sonu 10 korner ortalamasıyla 20 maçtan fazla 9.5 üst bitmiş. Rapid Wien Blau Weiss Linz maçında ilk yarı 4 maç sonu 9 korner ortalaması, herhangi bir istatistik yok. Aynı şekilde Polten maçı da Lafnitz Amstetten maçı ilk yarı 5 maç sonu 11 genel korner ortalaması var. İlk yarı 20 maçtan fazla 4.5 üst, maç sonu 9.5 üst bitmiş. Burada genel korner ortalaması yüksek. Sadece son bir istatistik ya sinyal diyebileceğimiz şey yanmıyor. O da 20 maçtan fazla hem 4.5 hem 9.5 üst bitmemiş. Onun göstergesi. O tabii ki hepsi bilgi olarak var bunların hepsi. Gördüğünüz gibi. Almanya Bundesliga 1'de korner beklentisi bu maçlarda düşük. 4'e 9, 4'e 9 herhangi bir sinyal yanmıyor son 20 maç içinde. Atletico Madrid Cadiz maçında maç sonu 9.5 üst. 20 maçtan fazla bitmiş. Genel korner ortalaması 9. Bunu dikkat çekelim. Benfica Vizela maçında ilk yarı 5 maç sonu 10 genel korner ortalaması var. 20 maçtan fazla 4.5 üst, 9.5 üst bitmiş. Bu bilgiler bize veriliyor. İstanbul Spor Keçiören maçımız var. Türkiye 1. Lig'de saat 5'te İlk yarı 4 maç sonu 10 genel korner ortalaması. İlk 20 maçtan fazla 4.5 üst, 20 maçtan fazla 9.5 üst bitmiş. Son 40 maçın 20'sinden fazlası. Hemen istatistiklerine bakalım. 16 korner, 11 korner, 7 korner, 13 korner, 11 korner son 5 maç içinde İstanbulspor'un. Keçiören'de 8, 15, 10, 6, 14 korner ortalamasıyla son maçlarda oynamış. Parma Città maçında İtalya Serie B'nin 10.30'da başlayan maçında ilk yarı 4 genel korner ortalaması, maç sonunda 10 genel korner ortalamasıyla oynamış bu iki takımın arasındaki korner korelasyonu bize böyle bir sonuç çıkarmış. Bu maçların içinde de 20'den fazlası 4.5 üst, 20'den fazlası 9.5 üst bitmiş. Yarısından fazlası. Bu bilgiyi bize sunuyor Kornermatik. Parma'ya bakalım. 14 korner, 18 korner, 10 korner, 12 korner, 17 korner. Maç sonlarında 9.5 üst bitmiş çoğu maçı. Yani buradaki bütün maçlar. Città maçına bakalım. Aynı şekilde 14 korner, 9 korner, 8 korner, 7 korner, 10 korner.
Bu maçta da maç sonu 9.5 üst öne çıkıyor. Gördüğünüz gibi zaten genel korner ortalaması da 10. Bugünün bültenindeki genel değerlendirme bu şekilde. Ben size sadece kornermatiğin nasıl okunması gerektiğiyle alakalı günlük videolar çekeceğim bu şekilde maçın az olduğu zamanlarda. Hem siz de daha rahat hem kornermatik kullanabilirsiniz hem de düzgün korner bahisleri almanızda yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi yarının maçlarında 70 adet maç var. Günün öne çıkan maçlarını da burada bulabilirsiniz. Bütün sinyallerin yandığı ve ilk yarının 5, maç sonunun 10 korner, genel korner ortalamasının üstünde olduğu maçları dikkate alınız. Bizleri hem Twitter'dan, Instagram'dan, YouTube'dan, web sitemizden takip edebilirsiniz. Dediğimiz gibi iOS kullanıcılarımız da kornermatik.com üzerinden gördüğünüz gibi 16 maç, 70 maç görüyorsunuz. Maçları bu şekilde takip edebilirsiniz. Sinyallerin üzerine tıklayıp takımların üzerine gelerek de son 5 maç korner ortalamalarını görebilirsiniz. Nasıl kullanılır da dediğim gibi videolarımız mevcut. Mobil app'imizi bu şekilde Kornermatik'e Google Play'den, Huawei App Store'den indirip burada da hem beğendiyseniz uygulamamızı puan verip yorumlarınızı da buradan bekliyoruz. Yapıcı yorumlarınızı.